Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Şu sağdaki turuncu evi ben alıyorum. Sağ tarafa bir dörtlü veya üçlü indi. Onu gördün herhalde sen de zaten. Tamam, UMP ile M16A4'üm var. Yan evim dolu. Çatıya çıksam nasıl olur? Önüm dolu önüm. Önüm ve yolun karşısı iki tarafta dolu. Gördüm birini çatıdalar. Çaldım iki tane. Sol tarafımda var, yolun sağı da var. İki tarafım ve önüm de var. Şu öndeki evin çatısına çıksam nasıl olur acaba? Şöyle ileri doğru geçelim ya. Şuradaki evi de görmek istiyorum. Ses var. İleri doğru geçmemiz lazım. Şu yolun sağı var ya, mavi evin orası bak, şurası. O taraf dolu. Şu önüm dolu. Şurası da dolu. Geçelim mi öne doğru? Yolun sağından atlıyorlar. Tam önümüzdeki ev dolu. Gel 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 geç geç geç. Bu fırsat bu fırsat. Önümdeki evden ayak sesi aldım. Çıktım çatıya. Çatıdalar. Beni düşürdü. Şu evin çatısı baygın. Canı çok az. İçeri gir, içeri gir. Ah, düşürdüydüm adamı ya. Nerede? Aşağı mı düştü? Yan tarafa geçtim. Aldım. Nerede? Gördüm. Vurdum biraz. Kitim yok. Sargı bez dönüyorum. Ben oradaki buggy sesini mi aldım az önce? Evet. Adam orada bak. Biri şeyin içine indi. Yaklaşacak o bize soldan. Diğerini geçirmesek sorun yok. Diğerini göremedim ben.
Diğeri büyük ihtimal sola açılıyor. Soldan gelebilir. Nereden sıkıyor göremiyorum hala. Gördüm, aşağı indi. Tamam. Çukurun içine indi. Oradan büyük ihtimal sağa geçecekler. İkisi de çukurda şu an. Şöyle geri çıkıyorum. Geldiler. O başka biriydi. Burada yoklar. Aldım. Diğeri nerede? Oraya gitmiş. Tamam gördüm. Aynen oraya gitmiş. Yani doğruysa oraya gitmiş. Arkalamazlarsa görebilir. Göstermiyorlar. Gördüm çatıda. Şeyin arkasında yattı oraya. Alttakini gördüm. Aşağı mı atlıyorum? Ah, tarayamadım ya. Düştü. Bas bas bas. 2-2 onlar. He, 2-2 oradalar. Arkadan geçiyorum. Dikkat et. Önümde adam. Adamını kaldırmaya girmiş. Burada burada burada. Tamam, aldım. Allah benim de önüme attı. Evin içine bir gireyim. Bin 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 çabuk gir. Kastı ama az önce arkada. Büyük ihtimal buralarda olabilir ya. Hani? Oraya mı girdi? Gördüm, bize duralım. Bekleyek, ses verme, ses verme, ses verme. Dur çıksın. Çıksın, elleme be. Demek ki buna kasmış az önce. Bir baygın. İki baygın gel. Gördüm gördüm gördüm. Arkada biri daha var. Gördüm. Üç baygın var, gel bas. Bir kaldı. Ben sağdan geçiyorum, sen soldan geç. Evin içine girmiş. Vurdum vurdum. Çok az canı var. Bas bas bas. Şu eve girdi. Bitirdin mi? Onun içinde çok az canı var. İçeride içeride. Dikkat et. Ya, tepeyi biliyorsun ki güzel kullanıyoruz.
Buradalar, buradalar, gördüm. Karşımda. Şurada bak. Baygın. Arabayı getir. Bir tane daha yerse. At. İkisine can az. Karşıdalar. Çok az canları var ikisi. Birini bayılttım. Birine de çok vurdum. Ama geç kaldım. Buradan gel. Şöyle arkalarına geçelim. Dur. Ver bana. Şuraya dursak aynen buradalar bak, gördün mü? Aşağıdan geçiyorum. Aha önümde. Düştüm. Gördün mü baygını? Diğeri sağda. Geçemedim sağa ya. Tamam geldim. O da tepede tepede. Gördüm. Bombalıyorum. Şunu bir bayılt öldüreyim ben. Açıldım. Karşıma geçmiş olabilir şuraya önüme. Ha, buraya geçmiş olabilir. Dikkat et. Nerede? Üstüne çıkıyorum ya. Ha burada burada. Önümde önümde. Aldım. Ah güzel oyun, eline sağlık. 12 kill, 1613 hasar. Toplamda 16 kill. Güzel oyundu, beğeneceğinizi düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.